Şimdi geçen seneden kiralık oyuncular vardı. Onlar ayrıldı. Bir de kontratı, mukavelesi biten oyuncular, 11-12 tane oyuncu takımımızdan ayrıldı. Bazılarıyla işte Morozcuk'ta, Prens'te anlaştık. Bugün yarın gelip bize resmi imzayı atacak. Diğer arkadaşlarla da geçen seneden kalmasını istediğimiz oyuncular var. Onlarla da görüşmelerimiz devam ediyor. Onların haricinde de diğer başka oyuncularla da transfer görüşmelerimiz devam ediyor. Ama tabii ki bu kolay değil, bu bir süreçtir. Kulübün ekonomisine uygun. Rizespor'u hep birlikte gelecek arkadaşlarımızla beraber daha büyük başarılarla yolumuza devam edebilmemiz için çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Ben ekibimle beraber başkanımız, yöneticilerimiz, sportif direktör Yılmaz hocamızla birlikte bakalım inşallah kısa bir zaman içerisinde bu transferlerimizi bitirip sezona en hazır şekilde başlamak istiyoruz.
Sevgili hocam, Bahri Badır ben. Fatih Doğan ve Onur'la beraber sizi büyük, büyük keyifle dinliyoruz ama ben şunu sormak istiyorum. Daha transfer sezonu başlamadan Vedat Muriç ismi gündeme geldi.
Evet.
Hangi takıma gidiyor, nereye gidiyor? İşte fiyatlar ortaya çıktı ama siz Vedat Muriç'le konuştunuz mu? Birebir teknik direktörle konuştunuz mu?
Daha
Gidiyor mu, kalıyor mu?
şu ana kadar Vedat'la ilgili kesin bir yere gidecek diye bir şey yok. Ben şahsen gitmesini istemiyorum. Bunu başkanımla da konuştum. Ama tabii ki futbolcunun burada düşüncesi, niyeti de önemli. Kulüp menfaati de burada önemli. Kulüp menfaatini ilgilendiren bir durum söz konusu olur. Kendisi de bu konuda ısrarcı olursa tabii burada şartlar önemli. Her gitmek istiyorum diyen futbolcu bir yere gidemez. Burada kontratı bir yıl daha bize devam ediyor. Artık kulübün de menfaatleri burada ön planda olması lazım. Burada bizimle devam etmek istiyorsa kontratı oturulur, konuşulur. Bir iyileştirme yapılıp biz Vedat'la devam etmek istiyoruz. Ama gelen transfer teklifleri Vedat gibi bir oyuncuya biraz yönetimimizce benim tarafımdan da çok düşük bir rakamlar. Bu rakamlarla biz Vedat'ı hiçbir yere vermeyi düşünmüyoruz. Yani çok daha ciddi bir rakamlarla gelinir. Vedat da gitmek ister, kulüp menfaati doğrultusunda oturup bu tekrar değerlendirilebilir.
Siz futbolcunuzla konuştunuz mu hocam?
Başkanımızla, yöneticilerimizle birlikte.
Değerli hocam, siz futbolcunuzla bu konuda konuşabildiniz mi? Böyle bir imkan oldu mu?
Ya ben konuşmadım. Başkanım, yöneticilerim ve asıl burada sportif direktör Yılmaz Bey bu işi sürüyor. Ben başkanım ve yöneticilerimle yaptığımız toplantıda aynen size şu anda ne söylesem aynısını onu başkanıma, yöneticilerime de anlattım zaten.
Sevgili Fatih var mı?
Hocam, hayırlı olsun öncelikle, konuşamadık Rize'ye geçtikten sonra ama
Teşekkür ederim.
hocam siz yarışmacı bir kültürden geliyorsunuz Fenerbahçe. Siz de her gittiğiniz takıma bir şeyler kattınız, değerler kattınız ve hedefler olan bir teknik adamsınız.
Rize'deki hedefiniz ne hocam? Yani burada masaya otururken Sayın Başkan da söylemişti.
Rize'deki hedefim
Hocamız hiçbir değerli kıymetini kaybetmek istemiyor çünkü Rize'de çok iyi işler yapmak istiyor demişti. Bu sene biz Rize'yi nerede göreceğiz? Sizin hayalleriniz, hedeflerinize yaklaşan bir kadro var mı? Ya da bu yönde bir talebiniz var mı?
şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi 11-12 tane oyuncu aramızdan ayrıldı. Bunların yerini doldurmak için çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Hedefimiz çok böyle Rizespor'u yani alt sıralarda mücadele eden değil, orta sıra ve orta sıranın üzerinde her zaman yukarıları zorlayan, güzel, başarılı, rahat bir sezon geçirmesini, hedeflerine adım adım yaklaşarak iyi mücadele eden, Avrupa kupalarını zorlayan, yukarıları zorlayan bir takım kurmak istiyoruz. Bunun için bütün planımız bu. Bu yıl için böyle. Ondan sonrası için de tabii ki oturmuş bir kadrosuyla da hedeflerin daha yukarıları olması, direkt Avrupa kupalarına katılabilecek bir takım yaratabilmenin burada planlarını yapıyoruz yani şu anda.